Bu dersimizde tarih modülü hakkında bilgi sahibi olalım. Sevgili arkadaşım, tarih modülünü kullanabilmemiz için bizim datetime modülünü dahil etmemiz gerekmekte. Bunu nasıl yapıyorduk? Buraya geliyorduk ve import diyorduk. Import dedikten sonra eğer ben buraya gelip datetime dersem ve shift enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi bana datetime modülünü import etti. Peki sevgili arkadaşım, ben bu datetime hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsam ne yapmam gerekiyordu? Elbette fonksiyonları görebilmem için buraya dir yazıyordum. Dir yazdıktan sonra buraya da gelip datetime diyordum ve shift enter'a bastığımda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bana sınıfları ve fonksiyonları gösteriyor. Elbette bakın, buradaki fonksiyonları ya da sınıfların hepsini ezberlememize gerek yok. Eğer ben bunlar hakkında detaylı bilgi sahibi olmak istiyorsam bunun da kolay bir yöntemi var. Elbette bu tüm modüller için geçerli ve bu modüller sayesinde bizler aslında hangi fonksiyonun ne işe yaradığını ya da hangi sınıfın ne işe yaradığını öğrenebiliriz. Buraya gelip help yazıp help yazdıktan sonra eğer ben buraya gelip buradaki modülümün ismini girersem, yani datetime yazıp shift enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bana bütün sınıflar hakkında ve fonksiyonlar hakkında bilgi sahibi vermekte. Elbette bunların hepsini ezberlememize gerek yok. Sadece gerekli duyduğumuz yerleri ezberlememiz yeterli ya da öğrenmemiz yeterli. Bu tamamen bize kalmış. Hatta ezberlemesek de olur. Zaten burada help yazıp help yazdıktan sonra help fonksiyonu içerisine datetime ya da farklı bir modülün ismini yazarsak direkt olarak gerekli olan bilgilere ulaşabiliyoruz. Sevgili arkadaşım, bu modül bayağı kullanışlı bir modüldür. Mesela örnek veriyorum. Ben buraya gelip datetime yazdıktan sonra tekrardan datetime yazarsam, bu arada noktadan sonra tab koyarsak kullanmamız olanak sağlayan bir sınıfa götürür ve gelip buraya now yazıp now yazdıktan sonra parantezlerimi açıp kapatıp shift enter'a basarsam görmüş olduğunuz gibi bugünün tarihini bize kendisi göstermekte ve ben bu şekilde tarih bilgime ulaşabiliyorum. Bakın, buradaki benim yılım, buradaki ise benim ayım, burada görmüş olduğunuz ise benim günüm. Aynı şekilde bu da benim görmüş olduğunuz gibi saat bilgim. Ben bu şekilde datetime modülünü kullanarak şu anki zamanın bütün her şeyine ulaşabiliyorum. Peki sevgili arkadaşım, sadece sayısal mı ulaşabiliriz? Elbette hayır. Mesela buraya gelip artık 03 değil de mesela Mart ayı yazdırabiliriz. Peki bunu nasıl yaparız? Eğer ben burada gelip mesela ay isminde bir değişken oluşturup buradaki değerimi de gelip bunun içerisine atarsam, daha sonra ise aşağıya inip print fonksiyonu yardımıyla buraya gelip yazmam gereken şu işlem bulunmakta. Ay nokta diyorum ve tabıma basıyorum. Buraya ay nokta dedikten sonra gelip str ftime deyip parantez içerisinde eğer ben yüzde işaretini koyup büyük B işaretini de koyarsam ve bu şekilde shift enter'a basarsam Evet, burada bizi bir hata döndürdü çünkü fonksiyonu yanlış kullandık. Burada strftime olacak. Ben buraya strftime diyorum ve Shift Enter'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana şu anda hangi ayda olduğumuzu gösterdi. Evet, bakın burada %B işaretini kullanıyoruz. Elbette %B'den farklı olarak da işaretler bulunmakta. Ben bunları sizler için kaynaklar kısmına da ekleyeceğim. Siz de onları kullanarak çeşitli işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Peki sadece biz burada hangi ayda olduğumuzu mu gösterebiliriz? Elbette hayır. Mesela günümüzü de ekranda gösterebiliriz. Günümüzü de ekranda gösterebilmek için kullanmamız gereken buraya %A yazmak ve daha sonra gelip Shift Enter'a da basarsak görmüş olduğunuz gibi Sunday yani pazar günü bana çıktı olarak vermekte. Elbette ileride biz daha ileri seviye bir fonksiyon oluşturacağımız zaman datetime modülünden yararlanabiliriz. Ancak şu anda benim bu modülü göstermemdeki amaç aslında modülleri daha iyi bir şekilde kullanabilmeniz. Bakın burada çeşitli işlemlerim bulunmakta. Mesela ben buraya gelip aşağıya inip aşağıya geldikten sonra mesela ben buraya gelip tarih deyip tarih dedikten sonra eşittirimi koyuyorum ve datetime modülümün içerisindeki nokta datetime'ı kullanırsam ve bunun içerisine de benim 3 adet parametre girmem gerekmekte. Neden? Çünkü ben belirli bir tarihi tarih değişkenimin içerisine atamak istiyorum. Onun için de ben ilk olarak buraya tarihimi gireceğim. Mesela 2002 dedim. 2002 dedikten sonra ben buraya ayımı girmek zorundayım. Ayımı 02 gibi girmeyeceğim. Buraya direkt olarak ben 2 girmem yeterli ve buraya da gelip günümü gireceğim. Günümü de mesela örnek veriyorum 19 olarak belirledim ve Shift Enter'a basıp tarihi de görüntülersem görmüş olduğunuz gibi bana geldi burada 19 Şubat 2002 olarak da kendisi gösterdi. Elbette bakın burada gidip print ile tarih nokta strftime dersem ve bunun içerisine mesela gelip %A deyip Shift Enter'a da basarsam görmüş olduğunuz gibi Tuesday olarak bana gösterdi. Ve burada ben bu görmüş olduğunuz tarihin hangi güne denk geldiğini iyi bir şekilde görüntüleyebiliyorum. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde datetime modülü hakkında bilgi sahibi olmuş olduk. Aslında burada tamamen modülleri nasıl kullanabileceğimiz önemli. Biz bu modülleri kullanabildikten sonra yapabileceğimizin herhangi bir sınırı bulunmamakta. Elbette diğer derslerimize ben size kendi modülümüzü nasıl oluşturabileceğimizi de göstereceğim. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve modül kavramını daha iyi bir şekilde öğrenelim.